Merhaba arkadaşlar, bugün Space Program e, nasıl indirilir onu göstereceğim. E, P C versiyon e, bakalım Kerbal Space Program e, simülasyon oyunlarını severler için eğlenceli bir oyun. E, eğlence derken neyse. E, amaç kendi uzay aracınızı yaparak aracınızı uzaya fırlatıp çeşitli araştırma ve benzeri şeyler yapabilirsiniz. Ee, sistem gereksinimleri ee, minimum e, yani minimum olarak işletim sistemi Windows Vista, işlemci Core iki Duo, e, RAM üç gigabayt, e, RAM üç gigabayt yani ekran kartı e, beş yüz on iki megabayt V RAM, e, sabit disk bir gigabayt alan, yani bir gigabaytlık bu e, oyun. E, aynen önerilen işletim sistemi Windows yedi veya sekiz, e, altmış dört bit, işlemci Core i beş, RAM dört gigabayt RAM, e, ekran kartı bir gigabayt V RAM, e, sabit disk e, iki gigabayt alan. Bende bayağı bir alan var. Arkadaşlar bunu buradan indirebilirsiniz. Bu sitenin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ee, istediğinizden indirip ondan sonra size göstereyim. Evet, direkt e, zaten download listenize geliyor. E, download diyelim. E, buraya geliyor. Siz bunun üst, e, bu normalde e, rar olacak. Burada rar dosyası olacak. E, ben zaten klasöre dönüştürdüm. E, çıkarttım yani içindekileri. Burada bir tane de arkadaşlar Google linki olacak. Yani buranın linki, ben onu sildim. Ee, siz de isterseniz silebilirsiniz. Boşuna yer kaplamasın diye. Ee, arkadaşlar hızlıca hemen bunun üstüne gelip e, birlikte aç diyorsunuz. Birlikte çalıştır diyorsunuz. Windows Explorer. Üstüne tıkladıktan sonra setup'ımızı kuruyoruz. Arkadaşlar bir şey göstermemiz lazım. Yani göstermem lazım. Ee, o açılırken ben de size göstereyim. Ee, düzeltelim şunu. Tamam. Ee, benim bayağı bir yerim var. Ee, Windows C Properties. Gördüğünüz gibi kırk dört gigabaytlık yer var. Kul, e, kullan yani kullandığım kırk dört gigabaytlık yer. E, kullanabileceğim üç yüz yetmiş altı gigabaytlık yer var. Her neyse. Ee, indirdikten sonra arkadaşlar ee, e, setup dosyası bende birazcık uzun sürede açılıyor. Ee, sizde daha kısa sürede açılacaktır eminim ki. Ee, gene tıklayalım üstüne.
E, çünkü bir şey göstermem lazım setup'ta. Bekliyoruz. Eee Neyse arkadaşlar, orada bir tane e, direkt setup karşımıza çıkınca e, yes butonu çıkıyor. O yes butonuna tıklayıp install diyorsunuz. E, öyle yapmak öyle yapınca açılıyor oyun. Neyse, bu videoda bu kadardı. Daha fazla bunun gibi video isterseniz aşağıdan beğenmeyi, bu arada çıktı. Yani şuna yes diyorsunuz. Şuna yes deyip install diyorsunuz. Bende olduğu için gördüğünüz gibi şu program. Ee, bir de bunun şeyini göstereyim size. Ee, yani inanmıyorsanız megabaytını göstereyim. Properties. Gördüğünüz e, gibi General'a gelelim aynen. Ee, bakın. Ee, neredeymiş? Şuralarda olması gerekiyor. Neyse arkadaşlar, siz anladınız. Ee, bu normalde yani bir gigabaytlık, daha fazla bir gigabaytlık yeri yok. Hani kullanılabilecek bir yer. Yani bir kapasitede her ne kadar, yani eğer siz e, bir sürü şey indirdiyseniz bayağı kasacaktır çünkü e, oyun yüksek e, şeyli. Neyse arkadaşlar, bu video bu, bu kadardı. Daha fazla bunun gibi video isterseniz aşağıdan beğenmeyi ve daha fazla video isterseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bay bay.